Kışın vazgeçilmez salatası olacak tarifi için malzemeler. bir küçük brokoli, dört beş havuç, ben dört kullandım. bir su bardağı kadar haşlanmış mısır, konserve kullandım. yedi sekiz yemek kaşığı süzme yoğurt, iki üç yemek kaşığı mayonez, iki kullandım. üç diş sarımsak, damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tuz, karabiber, zeytinyağı. Arzuya göre dereotu kıyıp ekleyebilirsiniz, ben eklemedim ama güzel yakışacaktır. Selam, bugün tadına doyamayacağınız nefis bir salatayla geldim. Salata mı dersiniz meze mi bilmiyorum ama mutlaka deneyin. Brokoliyi bir de böyle deneyin. Brokoliyi haşlıyoruz. Haşlamadan olabildiğince küçük hale getirin, ben biraz büyük bırakmışım. Daha sonra salataya ekledikten küçülttüm. Yani ağza gelecek şekilde olursa çok güzel olur. Brokoliyi haşlarken havucumuzu hazırlayalım. Havuçları rendeleyelim ve biraz zeytinyağı eklediğimiz tavaya ekleyelim. Sarımsakları da rendeleyelim ve ekleyelim, kavuralım. Havuçlar kavrulunca altını kapatıp soğumaya bırakalım. Brokolileri süzüp soğumaya bırakalım. Geniş bir kaba süzme yoğurt, mayonez, tuz, karabiber ekleyelim, karıştıralım. Mısırı da ekleyip karıştıralım. Havucu ve brokoliyi de ilave edelim, birbirine güzelce karışmasını sağlayalım. Ağzını kapatıp buzdolabına kaldıralım. bir iki saat dinlensin. Afiyet bal şeker olsun. Bu tarz videoların gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.